Kamu Çerçeve Protokolü dün iyiydi, bugün geriye gitti. Cumhurbaşkanı'nın sözü havada kaldı. Cumhurbaşkanı iradesini uygulayacak sahada belediye başkanı.
Dün Uşak'a gelen Öz Orman-İş Sendikası Genel Başkanı Settar Aslan, Banaz ve Uşak Merkez'de orman işçileriyle bir araya gelerek kadrolarının hayırlı olmasını diledi ve kadro alan işçilerle birlikte kutlama törenine katıldı.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Kamuda özellikle orman yangınları ile ilgili en önde mücadele veren orman işçisinin geçici kadro durumuna son verilerek kamu çerçeve protokolünün imzalanması, Öz Orman-İş Sendikası Genel Başkanlığı'nın ısrarlı takibi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle yürürlüğe giren beş bin altı yüz yirmi sayılı kanun ile kadroya geçirilmesi hakkında Hak İş Konfederasyonu Uşak Eski İl Başkanı ve Hizmet İş Sendikası Uşak Eski Sendika Başkanı Recep Sorkun, Uğur T V'ye önemli açıklamalarda bulundu.
Bu kadro sürecinde emeği geçen öncelikle bizim Öz Orman İş Genel Başkanı Settar Aslan'ın çabalarını yok sayamayız. Bunu veren Cumhurbaşkanımıza da teşekkür etmek gerekir. Ancak bu kadro tabii ki yıllar önce verilmiş ama sonradan geçici statüde beş bin altı yüz yirmi ile verilen bir statüydü. Geçici pozisyonda çalıştırılıyordu. Ama bu geçici statüden kadroya geçilmesi çalışan emekçi arkadaşlar adına sevindirici bir olay. Ancak burada biliyorsunuz yeni kamu çerçeve protokolü de imzalanmış oldu. Kamu çerçeve protokolü dün iyiydi, bugün geriye gitti. Nasıl geriye gitti? Bugün malum enflasyon, zam, mazot zamları, doğalgaz K D V'si artırılması neticesiyle alınan zamları geriye götürdü. Dolayısıyla dünkü zam alkışlanırdı, bugünkü haliyle yetmeyebilir, arkadaşların serzenişi olabilir.
Sorkun açıklamasının devamında Cumhurbaşkanımızın kamu çerçeve protokolünün uygulanması sözünün belediyeler tarafından havada kaldığı ve hatta bu sözlerin anlamı kalmadığını ifade etti.
Belediye şirketleriyle alakalı ciddi bir serzeniş var, bir kampanya var. Bu arkadaşlara iki bin on sekiz yılında ihale sistemden belediye şirketlerine, ticari belediye şirketlerine devredildi. Bunu kadro diye lanse ettiler ama aslında kadro falan değildi. Kamu işçi statüsünde değildi. Bunu nereden anlıyoruz? Bunu şuradan anlıyoruz. Kamu işçisi sayılmış olsaydı altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı kamu işçilerine ödenen ilave hediyelerin verilmesi gerekiyordu. Ancak belediye işçileri bundan yararlanamıyor. Son kamu çerçeve protokolünde Sayın Cumhurbaşkanımız işte belediye ve belediye çalışanları ve belediye şirketleri de faydalanır demesine rağmen burada bir direnç var. Nasıl bir direnç var? Buradaki esas direnç mevzuata uygun olmadığı için dolayısıyla işveren bunu uygulamakta tereddüt ediyor. Uygulamama gibi bir yönteme gidiyor. Burada en fazla Serdeniş Cumhurbaşkanı'nın sözü havada kaldı burada. Yani faydalanır demesine rağmen irade konmuş ama iradeye uyan yok. Cumhurbaşkanımızın buradaki iradesi belediye başkanları tarafından havada kaldı. En fazla işte İstanbul'dan odalarda takip ettiğim kadarıyla on bir on iki bin lira civarında maaş. E bugün en düşük kira altı yedi bin lira en düşüğü. Hele İstanbul, Antalya, Antalya'da on beş on altı bin lira oldu. E on bir on iki bin lira iş alan, iş alan, maaş alan bir işçinin orada geçinmesi, hele belediye şirketlerinde geçinmesi daha zor. Belediye şirketlerinde bir de kamudaki gibi işleyiş yok. Belediye başkan ve çavuşlarının baskısı altında, bir de ekonomik özgürlükleri yok. Yetmiyor, bitmiyor derdinde. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın kamu çerçeve protokolünün uygulanır, bunlar da faydalanılacak sözü havada kaldı, havada yere düşürdü. Kim düşürdü? Çalışan işçiler değil, ilgili belediyeler. Bu mevzuatı altı bin üç yüz elli altı sayılı kanunun geçici ikinci maddesi ya iptal edilmeli ya da buna Çalışma Bakanlığı'nın Hak İş'e yolladığı C maddesi ilave edilmeli. C maddesinde ne var? Özel idare şirketleri ve belediye şirketleri, belediye bağlı şirketler ibaresi oraya ilave edilmeli. Çünkü beş bin on sekiz sayılı kanunda kamu iş, kamuya bağlı kuruluşları tarif ediyor orada. bir, iki, üç, dört bentlerinde tarif ediyor. O bentlerin içinde özel idare şirketi ve belediye belediye bağlı şirketler yok. Dolayısıyla kamu çerçeve protokolünün uygulanma şansı yok. İrade koyması lazım. İrade koymuş Cumhurbaşkanı. Ancak Cumhurbaşkanı iradesini uygulayacak sahada belediye başkanı yok. Yüksek hakemden gelir e ama yüksek hakeme de yollamak için sendika gerekir. O sendikaları da bulmak gerekir. Dolayısıyla sendikalara da büyük iş düştüğü ve özverili yapması, işçinin arkasında durması gerektiği kanaatindeyim. Yani kadroya gelsek tabii ki işçi adına hele hele orman gibi yaşamımızın, oksijenimizin büyük kaynağını sağlayan orman ve o orman işçilerinin kadro almasını sevinmemek, alkışlamamak elde değil.